Buyurun kızım.
Genelde kıyamet alametlerinden bahsederken dünya üzerinden örnekler veriliyor. Öyle şahit oldum.
Evet.
Peki kıyamet alametlerinin diğer gezegenlerde ve tüm evrende yansıması ne şekilde olacak ve insanlığın ileride farklı bir gezegende yaşam kurulabileceğini öngörebiliyoruz şu anda. Eğer farklı bir gezegende yaşamını sürdürebilirse insanlar kıyamet alametlerinin bazılarında değişiklikler söz konusu olabilir mi?
Güzel bir soru.
Mesela Mars'ta koloni diyorlar ya, böyle orada da hayat aranıyor ve başlayacak deniyor.
Şimdi şöyle bir şey var. Yani ömür bazen uzuyor biliyorsunuz. Adem Aleyhisselam'ın 1000 yıl ömrü, Nuh Aleyhisselam'ın 950 sene kavmi içerisinde kalması, en kısa ömürlü ümmeti Muhammed ahir zamanda gelen insanlar. Bunu tekrar geriye döndürmek mümkün. Çeşitli çalışmalarla, sağlık tedbirleriyle vesaire ama ölümü yok etmek mümkün değil. Ölüme çare yok. Yani muhkem kaleler içerisine de girseniz ayet-i kerimede öyle buyruluyor. Ölüm sizi yakalayacaktır. Biz istersek Mars'a gidelim, istersek Venüs'e gidelim, orada da bizi ölüm bulacak. Ama yaşam tarzı, hayat tarzı, şekli vesaire değişebilir. Kıyameti konuştuğu için Pelin Hanım birkaç program, ben oralara girmedim. Ama Kur'an'da anlatılan kıyamet sahnesi, Es-Sa'a dediğimiz o an, dehşetli o an, bütün evren için geçerli. Sadece dünya için geçerli değil. Yeryüzü ve bütün evren tek bir düzlem haline gelecek. Bir düzlem haline gelecek. Hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yüzüğünü çıkarıyor, atıyor. Çölün ortasında bu yüzük neyse dünyada ondan daha küçük diyor yani. Bu çölün ortasında bu yüzük ne? Cesamesi yok. Her yer bir düzlem haline gelecek. Bu ayette de var. Tek bir düzlem haline gelecek. Dolayısıyla hep kıyamet herkes yaşayacak. Yani o kıyamet sahnesini herkes yaşayacak. Ama dediğiniz o alametler, dabbe meselesi, duhan meselesi, İsa Aleyhisselam'ın gelmesi meselesi, bunlar yeryüzü için. Biz yeryüzünde diyor çünkü. Burası için geçerli olan. Gidilemeyeceğine dair bir bilgi yok Kur'an'da. Bizim dışımızda, dünya dışında canlıların olmayacağına dair bilgi yok. Olabileceğine dair karineler var. Çünkü şihap dediğimiz ateş toplarının oradaki canlılar için atıldığı görünmeyen canlılar var. Yine kırıntı bilgi de olsa, zayıf hadisler gibi de olsa Muhammed'in dini yıldızlara gitmeden kıyamet kopmaz şeklinde de bir hadis hatırlıyorum. Yani oralara da kadar din gidecek. İnsanlık dini oralara kadar da taşıyacak. Yani bu inanç fıtratımızda var zaten bizim. Bir de biz varlığız. Sonuçta Tanrı değiliz. Gerçi insanlar beden olarak kendini varlık, zihinsel olarak da Tanrı hissediyor birçoğu maalesef. Ama sonunda zihnimizde, bedenimizde yok olacak. Ahirete inanıyoruz ki ölümsüz olmak için. Ahiret inancı ölümsüzlüğü de getiriyor bir taraftan.
Bu da evet, insan yok olmaktan da korkuyor.
Tabii.
Bu da bizim fıtratımızın gereği.
Ahirete inanıyoruz ama ahirete yatırım noktasında ya da ahirete yönelik ne yapıyoruz derseniz o işte büyük bir soru işareti. Biri
Belki bu cümle çok güzel oldu. Kıyametse sen ne hazırladığını hatırlamış oldun.
ne? Evet. Ona da evet. Bir şey eklemek isteyen? Birinizin çok güzel bir sorusu vardı. Böyle yayından önce yukarıda sohbet ederken şey demiştiniz. Bir bina ile ilgili. Sendin değil mi Salih? Onu sorsana.
Tam da hocamız bahsetti şimdi bir düzlemden. Benim aklıma şöyle bir şey geldi hocam. Kıyamet sonrası dünya üzerinde ayakta kalabilecek bir yapı var mı? Ya da kalacağı öngörülen bir yapı var mı?
Yani
Mesela Kabe'yi soruyor sanki.
Dini anlamda evet.
Öyle mi?
denizler kabaracak, yerin altındakiler üstüne çıkacak, insanlar hallaç pamuğu gibi dağlar çarpacak, birbirine uçacaklar. Hiçbir şey yerinde kalmayacak. Yeryüzü zaten deniz, kara da, deniz de kalmayacak. Tamamen bir çöl parçası, kara parçası olacak. Dolayısıyla bir binanın kalma ya da bir canlının kalma şansı yok. Yok oluş orası. Ondan sonra ne kadar zaman geçecek diye soruluyor.
Hı hı.
40 diyor Peygamberimiz. Yani kıyamet koptuktan sonra ikinci sura kadar 40 geçecek. 40 yıl mıdır, 40 milyon yıl mıdır, 40 bin yıl mıdır bilmiyoruz tabii onu. 40 da kesretten kinaye.
Hı hı.
40 rakamı çokluk ifade eder. Çok uzun yıllar geçecek demektir. Dünyanın yaşı 4,5 milyar deniyor değil mi?
Hı hı.
Bizim tarihen bildiğimiz 15 bini geçmiyor, 20 bini. Şimdi kafatasları, bir iskelet falan bulunuyor ama tarihini bildiğimiz insanlık tarihi 20 bin sene en fazla, 15 bin sene. Ama milyarlarca yılda geçebilir, onu bilmiyoruz.
Bu arada sizler seyircilerimizden gelen soruları da not almıştınız. Onlardan okumak ister misiniz? Ben mi okuyayım? Tamam, buyurun.
Ben bir tane okuyabilirim. Deccal'in şu an bir ada içerisinde hapis tutulduğu ve Piri Reis'in de bir haritasında bu adadan bahsettiği, hatta adayı kırmızı renge boyayarak da işaretlediğini iddia etmiş bir seyircimiz. Acaba bu konuyla ilgili bir bilginiz, bir aktarabileceğiniz var mıdır hocam?
Deccal'le ilgili az önce konuşurken Temim et-Dari'nin hikayesinden bahsettik. Müslim'in Fiten bahsinde, sahihinde çok uzunca bahis geçiyor burada. Ve Müslüman oluyor bu zat, gören zat. Onun bilgisine dayanıyor tamamen. Resul Efendimiz de ondan aktarma yapıyor. Mescid-i Nebevi'de bunu anlatıyor insanlara. Birden fazla şahidi var. Mescitte olay anlatıldığı için birden fazla şahidi var. Dolayısıyla bir adada olduğu kesin. Ama bu en son beklenen Deccal midir?
Yoksa gördüğü gerçekten bir deccal mi, bir başka zararlı bir varlık mıdır? Bu bu kadar süre yaşayabilir mi? Yani bir canlı insansa veya hayvansa bu kadar süre yaşayabilir mi? Ta o zaman görülmüş. Bunlar tartışılıyor. O bir rivayette geçiyor, uzunca bir rivayette. Ama kıyamet alameti, son alamet olarak bahsedilen Deccal'in o Cessase isimli varlık olduğundan da şüphe ediliyor. O olmayabilir diye. Çünkü ölmüştür deniyor. Resulullah Efendimizin yeryüzünde 100 sene içerisinde kimse kalmayacak, yaşayan kimse kalmayacak hadis-i şerif var. Hatta bundan dolayı çoğu ulema Hızır da ölmüştür diyenler var. Yaşıyorsa bile yeryüzünde 100 sene içerisinde Peygamberimiz döneminde hiç kimse yaşamadı.
Hı hı. Duhan'la ilgili olarak bir soru yönelteceğim. İstersen sen sor Furkan'cığım.
Hocam, kıyamet alametleri arasında dumanın olduğunu bilmekteyiz. Bu duman
Çıkarabilirsin istersen, indir maskeni sen.
geçmişte gördüğümüz yanardağ patlaması şeklinde. Mesela Vezüv Yanardağı'nda böyle bir patlamayı gördük. Dumanlar dünyanın üstünü kapladı ve iklim değişikliklerine sebep oldu.
Evet.
Bu şekilde bir görülme mi olacak yoksa sis şeklinde mi inecek? Orman yangını olarak mı karşımıza çıkacak? Bunu merak ediyorum.
Şimdi Duhan alimlerin çoğunluğuna göre, benim incelememe göre çoğunluğuna göre çıkmış bir hadisedir Duhan. Mesela şöyle, Kur'an'da bildirildiğine göre kıyamet gününde insanları bürüyen, elem veren bir duman yukarıdan aşağıya doğru inecek. İnsanlar iman ettiklerini söyleyerek Allah'tan bu azabı kaldırmasını isteyeceklerdir. Duhan suresinde geçiyor. Müfessirlerin bir kısmı bunu Resul-i Ekrem zamanında Mekke'de vuku bulmuş bir hadise olarak kabul ederken, bir kısmına göre de kıyametin kopmasından önce veya kopma sürecinde gerçekleşecek bir alamettir diyorlar. Şimdi 5 alamet zuhur etmiştir. Hadis-i şerif var Buhari'nin tefsir bölümünde. Orada da dumanın çıktığından bahsediliyor. Yani bu olmuş bir olay diye bahsediyor.
Hı. Ama şimdi söz konusu kıyametse ve bu kıyamet tüm insanlığa, hatta tüm evrene yönelik büyük bir hadiseyse, hani her şey yok olacak. İnsan hani o dumanı ilk duyduğunda, okuduğunda sanki bütün dünyayı kaplayacakmış gibi bir hisse kapılıyor ama tabii
Bu şöyle çok insanları etkileyecek, her yerden görülecek anlamında kabul ediyoruz.
bilemem ben. Hı hı.
Doğru, çünkü ne diyor? Kıyamet insanları bürüyen ve elem veren bir duman yukarıdan aşağı gelecek.
Hı hı.
Yukarıdan aşağıya doğru inecek diyor. İşte bu duman
Hatta bunu çevre kirliliği, işte bak görüyor musun insanoğlu ne yaptı filan diye yorumlayan da var.
evet, patlamalar mıdır? Volkanik patlamalar mıdır? İşte efendim geçenlerde neydi o uçaklar inemedi, kalkamadı.
Hı.
Şeyler, dumanlar ortaya çıktı volkanik patlamalardan dolayı. Ya da petrol yangınları mıdır? Başka bir büyük gaz patlamaları mıdır? Mahiyetini bilmiyoruz. Yecüc mecüc, mesela biz Yecüc Mecüc'ü çıkmadı kabul edersek O daha sonra olacak.
Atom bombası mıdır?
Ama Moğol istilasında Yecüc Mecüc çıktı, bunlar Moğollardır diyenler de olmuş. Alimlerin bir kısmı.
Moğollar o kadar kısa mıydı acaba?
Moğollar o kadar kısa değil.
Bak Salih bilir onu aslında. <laughs> Ha?
Moğollar o kadar kısa değil.
Yani
Şöyle kısalık da orada da o bir yorumdur.
evet.
O bir yorum yani.
Hayır ama dediniz ya işte şey bunun üç katı hani kolumla dirseğimle.
Ama o işte hayır, o alimlerin yorumları. Alimlerin yorumları birilerinden efendim naklediyorlar. Gerçekte öyle midir? Ya da gerçekten kısadır da o kısalığı mı tarif ediyor?
Hı.
Birebir değil de ortalama olarak. Yani Çinlileri görmüşlerse belki onları tarif ediyorlar. Hani bir anlamda da onu bilmiyoruz. Ama bir setten bahsediliyor. O sette mahkum oldular. O setten delik açılmasından hadiste bahsediliyor. Bu delik açıp oradan çıkacağı, yeryüzünü kana bulayacakları İsa Aleyhisselam zamanında her yeri ifsad edecekleri İsa Aleyhisselam nüzulü zamanında bahsediliyor. Ama bunlar olmuş da olabilir. Belli olaylar söylenmiş olabilir. Şunu görüyoruz. Peygamberimizin hemen peşinden gerçekten insanlar kıyameti beklemişler. Aradan 1500 sene geçti.
Ama hani peygamberimiz demiş ya işte şu iki parmağım kadar birbirine yakın.
Evet, 1500 sene geçmiş, hala bekliyoruz. Belki binlerce sene, belki yine beklenecek.
Belki tabii.
Ama bilemiyoruz. Biz sadece kesin olan nedir? Kesin olan kıyamet sahnesidir. Onda şüphe yok. Kur'an'ın anlattığı kıyamet sahneleri kesindir. Diğerleri tevile muhtaçtır. Biz birebir söyleyemez ki. Yani İsa Aleyhisselam nüzulü diyoruz. İsa Aleyhisselam nüzulü, Mehdi'nin gelişi. Bilemiyoruz. Gerçekten pek çok İslam'a hizmet etmiş çok büyük şahsiyetler gelmiş ama kınanmışlar, horlanmışlar, yalnız kalmışlar, peşinden kimse gitmemiş. Öyle de oluyor.
Peki ben de seyirci sorusu var. Siz sormak ister misiniz?